Buyurun.
Uyandım, elimi yüzümü yıkadım, dişlerimi fırçaladım. Taci uyuydu, kıyamadım, uyandırmadım. Fırına geldim, Demiroğlu tezgahtar. Hayal bu hayal.
Buyurun.
Ekmek alacaktım.
Tebrikler, doğru yerdesiniz.
Beş tane. Ne kadar?
İki tokat yeterli.
Burada işe girmen iyi olmuş. Devam edeceksen sizinkileri söyle de tekneye birini yollasınlar bari.
Sağ ol Kadir. Çok sıkışmıştık.
Kabus başlıyor. Hı. Kusura bakma, biraz geciktim. Ev için alışveriş yaptım da.
Bana anlatma Demiroğlu çünkü umurumda bile değil.
Kaptan değil misin? Hesap veriyorum işte.
Verme, istemiyorum. Hem sen niye geldin ki? Fırıncılık yakışmıştı sana.
Orada da rahat vermezsin sen.
De, çok meraklıydım sana sanki. Sadece işimizi yapalım. Fazla laf konuşmayalım. Hadi.
Oh be. Galiba bu sefer kavga gerçekten bitti kaptan.
Bana da öyle geliyor. Martı seslerini duyuyor musun kaptan?
Duymam mı? Kavga yok, gürültü yok. Sadece deniz ve martı sesleri.
Özlemişim vallahi.
Ee, kaptanlar?
Hoş geldin Halit Kaptan.
Hoş geldin kaptan. Hayırdır?
Teftişe geldim.
Ne teftişi?
Ee, belli olmaz. Boş bırakmaya gelmez. Bakarsın kaçak kaptan falan olabilir.
Hmm.
Ee, mesela benim babam hiç gelmeyi, merak etme.
Ya kaptan, şu meseleye bir çözüm bulalım. Gelsinler bu adamlar, işlerinin başında dursunlar.
Mümkün değil. İskelenin kararı bu. Umarım siz de öyle yapmazsınız çocuklar. Yani gerçi ben size güveniyorum. Siz aklı başında olgun insanlarsınız. Öyle olur olmaz sebeplerle kavga edip ailelerinizin geçimini tehlikeye atmazsınız. Yanılıyor muyum yoksa?
Ee, çok doğru düşünmüşsün Halit Kaptan.
Ee, nasıl gidiyor?
Ne nasılcı değil.
Yani birbirinizden memnun musunuz? Yoksa değil misiniz?
Memnunuz memnunuz.
Çok iyi anlaşıyoruz.
Kadir, bu kız seni hırpalıyor mu yoksa?
Yok canım. Yani Gülbeyaz dünyanın en uzlaşmacı, en anlayışlı, en uyumlu insanı, en şahane insanı.
De ben de Demiroğlu için aynı şeyi söyleyecektim da lafı benim ağzımdan aldı.
Hmm.
İyi. Öyleyse ben sizi fazla meşgul etmeyeyim. İşinizden, gücünüzden.
Gene beklerik.
Ben seni uğrarım kaptan.
Rahat ol, bugün benim doğum günüm. Aşağı in çocukla eğlen. Ay yaş ne olacak ya?
Bana anlatma Demiroğlu. Gereksiz konuşmalar yapmayalım. Cadı.
İyi oldu suratına tokatı yapıştırdım. Keşke bir tane daha vursaydım.
Ben sana o tokadın hesabını sorardım ama.
Aferin kızım Gülbeyaz. Bundan sonra böyle. Acımak yok vallahi.
Yufka yüreklisin oğlum. Gözünün yaşına bakmaman lazım. Sana yaptığının on katını yapacaksın ki aklı başına gelsin.
Ukala.
Şımarık.
Kendini beğenmiş, ne olacak?
Cadı.
Ha bu nedir? Konuşmuyorum ama mesaj gönderiyorum değilsin demekçi. Peki bu ne demekçi?
Beykoz, Beykoz! Beykoz hadi kalkıyor.
E, kardeş, e, bu amblemin anlamı nedir?
Dünyada barışı simgeler.
Beykoz, Beykoz! Teknenin temizliği bitti kaptan.
İyi, paran orada. Biliyorum Demiroğlu, barışmak istiyorsun. Eh, geç de olsa insanın hatasını anlaması iyi bir şey tabii.
Ne diyorsun anlamadım ki.
Özür dilersen ne ala? Yoksa beni böyle küçük numaralarla kandıramazsın.
Ne numarası?
Bir daha bana bir şey diyeceksen direkt yüzüme söyle. Bunlara hiç gerek yoktur, tamam mı?
Bunun benim olduğumdan eminsin yani.
Nasıl? Bunu sen bırakmadın mı?
Neden böyle bir şey yapayım ben?
Değil aptal kafam. Ben de yaptıklarından pişman olup özür dileyeceksin sen duydum.
Ne yaptım ki ben sana?
Tabii niye özür dileyeceksin ki? Tenezzül etmezsin. Kendini beğenmiş.
Sen konuşmak mı istiyorsun? Tamam konuşalım. Mesela ilk gün bana teknede ettiğin eziyeti konuşalım. Ya da dün bütün gece somurttuktan sonra gelip bana tokat atmanın sebebini. Ne dersin?
Hayır. Dün gece kaptan köşküne senden özür dilemeye geldim de senin ettiğin imali lafları konuşalım. Eğer onu konuşursak çünkü senin yodun tokadın anlamında konuşmuş oluruz, tamam mı? Bakayım susaysın. Galiba ilk defa kimin suçlu olduğuna dair aynı fikirdeyik.
Susuyorum. Çünkü seninle tartışılmıyor. Gülbeyaz Hanım.
Buyurun Sayın Demiroğlu.
<clears throat> Bir takım kararlar almış bulunuyorum. Siz de bu teknenin bir personeli olduğunuzdan size de söyleme kararı aldım.
Dinliyorum.
Bundan sonra işlerin sağlıklı yürümesi açısından sizinle hiç tartışmama, hatta muhatap bile kabul etmeme kararı almış bulunuyorum.
Bravo. Çok isabetli bir karar düşünmüşsün. Nus Kadir Bey.
Sağ olun. İki ailenin de paraya ihtiyacı var. Ve bu tekneden de kaçış yok. Onun için...
Personel birbirini ne kadar az görürse o kadar iyi olur derim ben.
Evet, doğrudur.
Doğru. İşimi yapar basar giderim ona göre.
Aynen. Demek ki bu tabuz. Çok güzel. Bugün zor bir gün olacak. Kolay gelsin.
Eh, az laf çok iş. Kolay gelsin. De, bu nedir?
İşaretlere çok meraklı olan personelimizin dikkatine. Bu işaret dünyanın her yerinde girilmez anlamına gelir. Yöreden yöreye, <clears throat> yöreden yöreye farklılık göstermekle beraber halk arasında işi olmayan zırt pırt giremez anlamına da gelir. Da!
Yeniköy, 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 Yeniköy. Yeniköy, Yeniköy, Yeniköy.